Ya az buçuk futbol oynadık yani. Koşarsın, depar atarsın, bir şey olur yani. Çok ilginç yani. Çok ilginç yani. Ben Trabzonspor'un yani tabii 2 hafta sonra milli bir ara var. O arada artık fizik kondisyon mu yüklenir ne olur bilemiyorum ama Trabzonspor'un çok ciddi, bak Şenol Hoca'nın oyuna dokunuşu çok iyi. Oyuna müdahaleleri iyi. Oyuncu değişiklikleri iyi. Mecburiyetten adam. Artık adam diyor ki ne yapalım diyor. Elimizde kalan bu. Bunun en iyisini devre arasına kadar böyle değerlendireceğiz yani. Başka bir şansı yok. Ama Kayserispor'un maç öncesi söyledim. En önemli özelliği sağ kanata bak. Oynadığı 4 maçta bugün dahil en büyük özellikleri sağ kanadı mükemmel kullanıyorlar. Eren yani Eren Allah aşkına yani biraz futbola dön ya. Milli maçta biraz kıpırdar gibi oldun. Bütün Trabzonluların gönlüne su serptin, tamam. Biz de artık form tutacak, iyi oynayacak. Ama Eren Allah aşkına biraz kendine dikkat et. Yani sen böyle Trabzonspor'da nasıl oynuyorsun diyeceğim. Evet belli bir yeteneklerin var ama çok kötüsün yani. Eren, Denswil yani inanılmaz kötü takım. Bireysel anlamda saydığın zaman da takım çok kötü. Ben hakikaten hayretler içerisinde kaldım. Bugün maç öncesi Trabzonspor'u bu ligin bu maçın favorisi olarak görmüştüm. Ama sahaya çıktık ki yani hiç izlemeyen birini sahaya getirseniz hangisi Trabzonspor derseniz tarihini falan şunu bunu düşünür, sarılar Trabzonspor der herhalde. Yani son bir şey daha söylemek istiyorum. Bunu bir spor yazarı, yorumcusu olarak söylemek zorundayım. Eğer bugün futbolun adaleti olsaydı Kayseri buradan 6-1, 6-2 galip ayrılırdı. Çok rahat yani. İnanılmaz pozisyonlar verdik. Trabzonspor oturup düşünecek. Nerede hata yaptığımız belli. Abdullah Avcı'da hata yaptık. Yönetim bunu desteklemekle hata yaptı. Ama en büyük suç bu kadroyu planlayan Sayın Abdullah Avcı'da. Bu takım onunla kalsaydı demek ki kümeye giderdi. Allah'tan Şenol Güneş müdahalesi geldi. Biraz bir şeyler kıpırdatmaya çalışıyor. Ben inşallah önümüzdeki maçlarda Trabzonspor'un artık şampiyonluk umudu kaldığını şahsen çok erken ama futbolda her şey olur ama çok çok erken belki de ama ben kaldığını düşünmüyorum. Trabzonspor bundan sonra Türkiye Kupası için mücadele eder ama ligde iyi bir takımı iyi bir seviyelere getirmek için bundan sonra ihtiyacı olan tek şey Şenol Güneş'e devre arasında oyuncu kazandırmak ve belli başlı oyunculardan da kurtulmak. İnşallah bu gerçekleşir diye düşünüyorum.
Ben tekrar etmek istiyorum. Bir önce söylediklerim yayında bir aksama olduğu için. Ben açıkçası şeye merak ediyorum. Yani Umut Bozok ne yaptı? Umut Bozok'un suçu ne? Umut Bozok şu an itibariyle Trabzonspor'un 2,5 milyon bonservis, 2 milyon bonservis ve 1'er milyon da maaş aldı. 3 sezon imzaladı bir oyuncu. Totalde maliyeti Trabzonspor'a 5 milyon euroluk bir oyuncu. Hiç mi şans hak etmiyor? Bu çocuğa yapılan davranışı da anlamıyorum yani. Ağustos'a kadar çocuk kal diyorlar, Eylül'de git diyorlar ve bugün de bakıyoruz yine sonlarda forma şansı bulabiliyor. Draguş kadar hak etmiyor mu bu formayı? Yani bu çocuk ne yaptı bu kulüpte? Ben araştırdım, bulamadım. Araştırıyorum, araştırıyorum. Draguş, özür diliyorum, Umut Bozok ne yaptı? Bu mesela bence Trabzonspor'da tartışılması gereken bir durum. Kulübün özellikle bugünkü karşılaşmaya baktığımız zaman Trabzonspor haftalardır hiç futbolun üzerine hiçbir şey koyamadı. Zaten 8. 9. maç artık her maç aynı şeyleri izliyorum. Neredeyse savunmada aksayan, hücumda üretemeyen, orta sahada karışık karmaşık bir futbol oynayan bir Trabzonspor var. Ama Draguş'un çıktıktan sonra Tony Nwakaeme'nin de oyuna tam olarak ağırlığını koyduktan sonra başka bir grafiğe döndü Trabzonspor. Burada özellikle Kayserispor'un 10 kişi kalması sonrası Trabzonspor kendi kimliğini hatırladı ve pozisyonlara girdi. Hatta Umut Bozok'un bir tane kaçırdığı net bir gol pozisyonu var. O da gol olsaydı 3-2 olabilirdi bu karşılaşma. Karşılaşmanın hakemi başka bir olay. Yani federasyonun bu genç hakemi incelemesi lazım. Herhalde Trabzonspor'a biraz önce dediğim gibi staj yapmak için gönderildi bu hakem. Bir staj maçıydı bu. Erteleme maçı gönderelim burada öğrensin gibi bir hakem performansı vardı. Sadece kendi aletinin, VAR aletinin bozulmasına, tesisinin bozulmasıyla 5 dakika durdu. Kaleci Onur Hoca'nın oyunu rahat bir 5 dakika soğutması var. Herhalde hiçbir sarı kart görmedi. Sürekli böyle versem mi vermesem ikilemde kalan, net olmayan, kararları net olamayan bir hakem performansı bugün vardı. Net bir şekilde ben maça etki ettiğini düşünüyorum. Bazen hakemler ince kararlarla net eder. Pozisyonlarla değil de kararlarla, verdikleri ve veremedikleri kararlarla maça etki ederler. Bu hakem de böyle bir performans ortaya koydu. Trabzonspor'un işi çok zor. Karmaşık bir takım var. Şenol Hoca eline bir anda bombayı buldu. Önce Beşiktaş maçı 11'e 10 kaldı. Bir oyun ortaya koyamadı. Bugün 70'e kadar Trabzonspor hiçbir şekilde oyunun içinde yoktu. 70'ten sonra pozisyonlar geldi. O da Tony'nin gayretiyle. Cihan bir tek Trabzonspor'da bu adam eksiltip pozisyon yakalamaya çalışabilen bir bal yapmayan arı da diyebiliriz ona. Bir şeyler için mücadele edebiliyor. Draguş'u gerçekten anlayamadım yani. Draguş hem tribün tarafından baskı altına alınmış hem de oyun anlamında hiçbir şey vermiyor. Takımını sürekli geri koşturuyorken bu hamlede biraz geç mi kalındı? Bu bence tabii tartışılmaya açık bir konu. Günün sonunda baktığımız zaman güncel puan durumuna da bakalım istersen seninle beraber. Trabzonspor'un geldiği durum Yani 4 maç, 5 maç, 4 maç oynamış Trabzonspor 4 puanla 12. sırada. Eğer kaybetseydi şu an Kayserispor'un olduğu bölümde 14. sırada olacaktı ve ligde şu an 5 maç oynamış Galatasaray'ın 15 puanı var. Yani bu lig öyle bir lig ki bu puanları hep arayacaksınız. Çünkü Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş bu takımlar artık her önüne gelen takıma 4'er 5'er tane attıkları için o makas açılıyor ve sen hedefinden uzaklaşıyor. Korkuyorum ki Trabzonspor ilerleyen haftalarda hedefimiz dördüncülük gibi bir açıklamayla karşı karşıya kalabilir. Bunun için ya bu duruma düşmemek için seri galibiyetler gerekiyor. Trabzonspor'a oyuncu kalitesi anlamında kalitesi var ama oyunu yok. Şenol Hoca bir şeyler inşa etmeye çalışıyor ancak şurada Aralık ayında, Ocak ayında transfer dönemine kadar kesinlikle bir forvet, bir kanat forvet, bir de 8 numara bu takımın olmazsa olmazı bunu yapacak. Umarım Çam'ın gelişi, Simon Banza'nın dönüşüyle birlikte, Vişça'nın da oyuna dönüşüyle birlikte, o da 2 maç ceza aldı. Bir sonraki maçta oynamayacak. Vişka'nın da ne kadar değerli bir oyuncu olduğuna sarılmaktan başka Trabzonspor'un şu anda bir B planı yok diyorum.
Peki son iki maçtır Enis Bardi ve Orsic 45. dakikada kenara geliyor. Bu değişiklikleri oyuncu performanslarına mı bağlıyorsunuz yoksa taktik gereği bir hamle olarak mı yorumluyorsunuz?
Şimdi iki oyuncunun da inişleri ve çıkışları çok keskin. Orsic Avrupa maçında, St. Gallen maçında bir performans ortaya koydu ve neredeyse gönderilecekken takımda kaldı ve Trezeguet gitti. Orsic'ten bu performansın devamını bekliyordu herkes ama Orsic o Trabzonspor taraftarının istediği kanat forvet oyuncusu stilinde değil. Daha çok pozisyona girmesini istiyor Trabzonspor bu oyuncunun, daha çok adam eksiltmesini istiyor ve oradan oyun da kurmasını istiyor. Orsic oyunda kayboluyor uzun bir süre Trabzonspor çünkü bir kenardan oyun kurma yeteneğini şu an itibariyle edinebilmiş değil. Bu nedenle performanstan dolayı alındığını düşünüyorum. Enis Bardi ise inişleri çıkışları çok keskin onun da. Bir maç bakıyorsun savaşçı bir Enis Bardi. Bir maç bakıyorsun ayağında top tutmakta zorlanan, oyun kurmakta zorlanan bir Enis Bardi. Enis Bardi'den istenen ne? Enis oyun aklı ol. Yani Enis'ten oyun aklı olması isteniyor. Ama Enis Bardi bu maçta çok fazla pas hatası yaptı ama yine de bir pozisyona girdi. Trabzonspor'da şut tehdidi olabilen oyunculardan bir tanesi Enis Bardi. Direkten dönen bir topu var. Belki de gol atsaydı çıkmayacaktı. Bu tamamen taktiğe bağlı bir değişiklik olduğunu düşünüyorum ki o değişiklikler de takıma da etki etti ikinci yarıda.
Teşekkür ediyorum yorumun için Sadi Bey. Umut Bozok bugün golünü attı. Forvet sıkıntısı çeken Trabzonspor'da Şenol Güneş'le yeni bir hikaye yazar mı?
Tabii Şenol Hoca'nın bu tür dokunuşları meşhur. Çok bilinen şey, Şenol Hoca bu anlamda Türkiye'de isim yapmış da bir teknik direktör.
Yani mucize
Umut Bozok'un evet çok net bir hırsı var belli. Ben Hasan'a %100 katılıyorum. Yani çok sorunlar yaşadı, çok da devre dışı bırakıldı.
devre arasında olduğunda
Umut Bozok Türkiye Ligi gol kralı geçmişte. Kazanılması lazım mı? Trabzonspor'un böyle bir altyapıdan gelecek sahada bugün gördük.
ya da Umut Bozok
Yani çok yürüyen insan var ama altyapı da eskisi gibi çok üretmiyor.
saygı duyarım. Çünkü Trabzonspor ilk yarıda özellikle
Poyraz Efe'ye bir parantez açmak isterim. Yani 45 dakika zaman aldı. Evet golünü attı, belki fırsatı doğdu ama daha etkin olmasını bekliyordum.
Portekizli Boa Martin'in yakaladığı pozisyonları gol yapsaydı Kayserispor, Trabzonspor devre arası iki yarıda ufak mağlubiyetle girer.
Trabzonspor'un her şeyden önce inanılmaz bir zamana ihtiyacı var. Bu sene kesinlikle geçti.
Boa Martin'in beceriksizliği Trabzonspor'un ilk yarıyı haklı olarak yenilgiyle kapatmasına
Yani aklın yolu bir, Trabzonspor yarışacak halde değil. Allah korusun daha kötü sonuçlar alındığı zaman işler terse döner.
bu da Trabzonspor'un şansıydı. Yani 1-0'dan çevirdi.
İnşallah bir an önce Trabzonspor toparlar ve bu sene yarışan bir takım olma hüviyetini kazanır da seneye bir yerlere gelir.
İkinci yarıda Kayserisporlu oyuncular bazı ölü bölgelerde gereksiz yere zaman harcadı.
Peki son olarak taraftarların da futbolculara bir tepkisi vardı.
Orta hakemin yine benim nedense dikkatini çekmedi.
Özellikle Beşiktaş maçında olduğu gibi tepkilerden en çok nasibini alan oyuncu, futbolcu Draguş oldu.
Oyunun uzamasına, yavaşlatılmasına ve o heyecanın, o enerjinin ya da ambiyansın düşmesine sebep.
Kayserispor'un ikinci golü sonrasında da Şenol Güneş futbolcuları yanına çağırmıştı. Sizce Şenol Güneş'i ve Trabzonspor'u nasıl bir gelecek bekliyor?
Trabzonspor özellikle ikinci yarıda Nwakaeme'nin ortaya oyuna girmesiyle topa basan bireysel bir
Az önce ifade ettim. Evet.
Tünelinde bir kavga durumu oldu. Tribünlerle bir gerginliği oldu. Orada Burak Yılmaz ben hayatım boyunca bu kulübe yanlış yapmadım ifadelerini kullandı. Giderken biliyorsun problemler yaşanmıştı. İlk başta Ahmet Başkan'ın Burak'ı alacak parayı darphaneler basmadı şeklinde bir açıklaması vardı. Daha sonra da Burak ayrılık sürecinde bir takım problemler yaşamıştı. Ki Sadi abi de katılır. Trabzonspor'dan her ayrılan problemli ayrılıyor bir şekilde. Burak da muhtemelen buna binaen bir açıklama orada tribünlere, taraftarlara yapmış. Sadi abi değerlendirmesine devam etsin. Mesajı sıcak bir bilgi olarak verdim.
Kaptan Gökhan'ın Umut Bozok'a yaptığı faulle oyun dışı kalması bana göre Kayserispor'un bu gece işi şansa bırakması.
Yani ben Trabzonspor'un mutlak surette zaman dilimine ihtiyacı var. Çok zor günler geçireceği çok net ortada.
Ben oyun yanında olan arkadaşa dedim ki 3 dakika var.
Yapacak çok fazla bir şey yok. Devre arasını beklemek zorunda.
3 dakika içerisinde eğer Trabzonspor golü olursa bu maç berabere biter.
Mevcut oyuncuları en pik noktaya kim ulaştırır Türkiye'de derseniz ben yine Şenol Güneş derim.
Tecrübelerimize dayanılarak. Ama bu arada Umut Bozok çok iyi bir yerde bulundu ve attı golü.
Her şeyin inşallah başarır. Başaracağına da inanıyorum ama Trabzonspor'dan bundan sonra çok farklı bir futbol beklemek hayalcilik olur.
Şimdi o maç 7 dakika uzatmaya gittiğinde yine Umut Bozok harika bir pasın içerisinde son anda vurması
Teşekkür ediyorum yorumlarınız için.
Ben teşekkür
hakikaten ayak ucuyla vurması gerekiyor.
Evet, karşılaşma sonrası Papara Park önünden aktaracaklarımız bu kadar.
Ama
Şimdi teknik direktör Şenol Güneş ve futbolcuların açıklamaları için Mixed Zone alanına iniyoruz.
Onurcan Tünel'in dönmesi bendeki umudu yine yitirmedi. Yani bana göre o pozisyon da Trabzonspor işin peşini bırakmadı.
Hoşçakalın.